Merhabalar, bugün sizlere Şeyh Camii, halk arasındaki deyimiyle Şıh Camii'yi tanıtacağız. Merkez Melikgazi ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'ndedir. Şeyh Camii, meşhur mutasavvıf Şeyh İbrahim Tennuri'nin adına izafe edilmektedir. Cami kare planda yapılmıştır. Duvarları kısmen moloz, kısmen kesme taşlardandır. Batısında türbeye geçişi de sağlayan bir eyvan vardır. Caminin kuzeyinde ise enine genişlemiş bir son cemaat mahalli bulunmaktadır. Caminin banisi ve inşa tarihi hakkında değişik görüşler vardır. Miladi 1473 yılında veya miladi 1576 yılında yaptırıldığı ileri sürülmektedir. Şeyh İbrahim Tennuri, Konya'da tahsilini tamamladıktan sonra Kayseri'ye gelmiştir. Halk tarafından benimsenen İbrahim Tennuri, Hunat Hatun Medresesi'nde müderris olarak göreve başlamıştır. Hunat Hatun Medresesi'nden feragat ederek tasavvuf yoluna girmiş, Erdebil şeyhlerinin yanına gitmek üzere yola çıktığında yolda Akşemseddin Hazretlerinin hikmetlerini duymuş ve duyduklarından etkilenerek oraya yönelmiştir. Miladi 1482, Hicri 887'de vefat eden Şeyh İbrahim Tennuri, 15. yüzyılda yaşamış din alimlerindendir. Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in müridi olmuştur. Fatih Sultan Mehmet, miladi 1466 yılında Kayseri'yi Osmanlı topraklarına kattığı sırada Şeyh İbrahim Tennuri'ye birçok ihsanlarda bulunmuş, kendisini ve sülalesini örfi, idari, bütün devlet teklifleri ile öşür ve anan vergisinden de muaf tutmuştur.